Merhabalar arkadaşlar.
Atama.
Bugün kardeşim, canım kardeşim, yoldaş kardeşim var. Bugün ne çekiyoruz? Altın. Arkadaşlar biraz sıkıntımız oldu. Abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ben sizi çok seviyorum. Eğer siz beni seviyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın ve yorum atmayı da unutmayın. Sesi biraz telefonum kasıyor. Hı. Taklit Tom oynayanlar bilir. O ses arkadaşlar kardeşimden geliyor. Sesi geri açtım. Arkadaşlar sesim güzel geliyor. Ay. Arkadaşlar çok kötü bir yerdeyim. Şuradan gel. Evet. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Maalesef öldük. Ben bitirdim. Arkadaşlar ben bitirdim zaten oyun neredeyse. Bitti. Telefon kastığı için güzelce oynayamıyorum. Hani Superstar var ya. Bence taklit onun yerine o. Arkadaşlar Brawl Stars videosu nerede kaldı diye sormayın. Yarın, yarın atacağım. Yarın mutlaka YouTube'da olun. YouTube'a atacağım. Discord sunucuma girerseniz de elmas dağıtacağım. Ben size elmas vereceğim. Tabii ki de bana elmas. Evet, Brawl Stars oynayanlara elmas vereceğim. Herkese beş elmas vereceğim. Discord sunucusuna gelin. Discord sunucusunda size beş tane vereceğim. Ama aranızdan iki kişiye vereceğim. Abone Arkadaşlar. Şu an Tagli Tom. Ya arkadaşlar gene kutuyu unuttum. Ah! Ödüm koptu. Orada kesin bozuntusu var. Arkadaşlar bozuntusu yakalanıyor mu? Arkadaşlar iyi oynayamıyorum. İyi oynuyor muyum sizce? Bence çok kötü oynuyorum. Tagli Tom. Alamadım arkadaşlar. Arkadaşlar beni seviyorsanız abone ve like atarsanız. Discord sunucusuna gelin. İki kişiye Brawl Stars oynayan kişilere ona beş elmas vereceğim. Sadece aranızdan iki kişiye vereceğim. Bunu da unutmayın. Aranızdan iki kişiye vereceğim. Arkadaşlar burada çok sıkıntı var. Burada karakterimiz hızlanıyor. Bir şey göremiyoruz. Aha da. Lan. Ya ne güzel oynuyorum arkadaşlar. Oraya sakın bakmayın. Sakın bakmayın oraya. Tamam. Gel. Arkadaşlar şimdi bunlara değmeden gireceğim. Öldüm. Kendimi öldürmek zorundayım. Başka bakıyorum. Arkadaşlar kutu açalım mı? Görmedi. <laughs> Açalım. yirmi tane, yirmi tane. Tagli Tom oynayanlara da bir hediyem daha olacak. Ama tabii ki de siz onu nerede görebileceksiniz? Onu ben bilmiyorum. Abo- bana abone ve like atanlara, yorum atanlara çok büyük bir sürprizim var. Ve e, adı neydi? Bildirimleri açanlara çok ama çok güzel bir haberim oldu. Şimdi ben onu Discord sunucusunda size söyle söyleyeceğim.
Söyleyeceğim Discord sunucusunda size. Size Discord sunucusunda bunu söyleyeceğim. Söyledikten sonra size ben ekranı kapatıyorum şu an. Beni göremiyorsunuz. Tamam arkadaşlar. Bakabilirim. Kayıp bir şey vardı orada da. Yakışıklı güvenlikler. Bir tane yakışıklı güvenlik. Du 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 du. Arkadaşlar keşke tank oyunu oynayalım. Geberdim. Şimdi benden çıkacağım. Tank oyunu oynayalım. İlk kez arkadaşlar kendi kanalımda İlk kez arkadaşlar kendi kanalımda Taklit Tom oynadım. İlginç. Yani yorum attıktan sonra bana mi sıkıntı var, ekranda mı sıkıntı var? Evet, ekranda sıkıntı varmış arkadaşlar. Bakın. Abone, like ve yorum atmayı unutmayın. Yorum atanlara abone, abone olanlara, like atanlara ve bildirimleri açanlara abone olacağım. Like atacağım. Daha sonra ıı, yorum atacağım. Bildirimlerinizi açacağım. O yüzden siz de kesinlikle açmayı unutmayın. Bakın. Bu ne arkadaşlar? Detaylar. Bir şeye bakıp geleceğiz. Rason üç. Allah ya. Sezon üç başlıyormuş.
Ne oldu? Ben Allah'la bir şey.
Arkadaşlar bir şeyle uğraş. Videoya girdim. Arkadaşlar size tanklarımı göstereyim. Evet, ödülümüz. Evet arkadaşlar, maalesef burada sadece kutu açacağım. Çünkü süremiz az kaldı. Kutu açacağım sadece burada. Ee, ödülleri alayım. Bütün ödüllerimi aldım. Evet arkadaşlar. Kutu açalım. Şöyle kutularımızı açalım. Kutu çok önemli.
Arkadaşlar son iki dakikam kaldığı için babam da iki dakika sonra gelecek. O yüzden videoyu kapatmam lazım. Ee, yarın yayınlayacağım bu videoyu. Atacağım YouTube'a. Şimdiden kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi bakın kendinize. Şunları da şöyle açtık mı kullan, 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 kullan. Yükselt, yükselt, yükselt. Ben de bunu yükselteyim, yükselt. Dur bunlardan bunu, bunu yükselt. Tamam arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Şöyle tanklarımı göstereyim size. İsmini okuyor, okuyabilirsiniz. Bunun ismi Suzuki, Cruiser Ivbi, M iki Light, P Z iki, T yedi Heavy, daha sonra E yüz, Link V T, daha sonra A M X R kırk sekiz, V Z Blaze, Pavax Tank, daha sonra Astonic Servant, Ram iki, Kurbot sekizde, Matilla B P, Matilla. Başka da tankım yok biliyorsunuz. Şimdi ben onu almaya çalışıyorum ya arkadaşlar. Ben hangi tanka gideceğim? Onu söyleyin. Foh'u alacağım.
Koko.
Şuradaki Foh. Foh diye bir tank var. Onu alacağım. Burada bakalım. Bir şey yapalım. Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.